Sevgili yarışseverler, 21 Ekim Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda gerçekleşecek 8 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı A Turbo Şinasi Gökçe ile 19 Ekim günü iç pistte çalıştı. 600'ü 47, son 400'ü 31,5 oldu. 2 numaralı Savaşçı Tay içteki kır safkandı. 16 Ekim günü Ömer Yalçınkaya ile çalıştı. 1000'i 10.7, 400'ü 26.8 oldu. 3 numaralı Elit Tay Bektaş Sav idaresinde 19 Ekim günü iç pistte çalıştı ve 400'ü 28 oldu. 4 numaralı Kasap Ender Ankara'da 19 Ekim günü İsmail Demir'le çalıştı. Bu safkanın 800'ü 56,5, son 400'ü ise 27,5 oldu. 5 numaralı Şirin Efe Bektaş Sav idaresinde 19 Ekim günü çalıştı. 854.3, 400'ü 27 oldu. Numaralı Deniz Hat Kocaeli'de Yusuf Aktaş idaresinde 19 Ekim günü çalıştı. Bu safkanın 800'ü 57, 400'ü 28.4 oldu. 5 numaralı İnebolu Sedat Çiftçi ile 19 Ekim günü çalıştı. Bu safkanın 600'ü 43.7, son 400'ü 26.8 oldu. 6 numaralı Mavi Sakal Ufuk Bilik İdaresi'nde 19 Ekim günü iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 57.6, 400'ü 29 oldu. İçte 7 numaralı Özar'ın, dışta ise Şimşek izi var. Bu iki safkanın da 400'leri 25.8 olduğu kısa düzlük sprintleriyle ekranlarınıza geliyor. Özar'ın da Cuma Altunbaş vardı. 19 Ekim günü çalıştılar. Yine aynı görüntü ekranlarımıza geliyor. Dıştaki kır safkan 9 numaralı Şimşek izi, içte ise 7 numaralı Özar'ın var. Her iki safkanın da 400'ü 25.8 oldu. Şimşek izi Gökmen Gökçe ile çalıştı.
4 numaralı Leo Kip, Devran Kip'le 19 Ekim günü Ankara'da 600'ü 40.4, son 400'ü 26.8 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 7 numaralı My Choice, Mehmet Ali Koçaslan idaresinde 19 Ekim günü iç pistte çalıştı. 637.7, son 400'ü 24.7 oldu. 8 numaralı Fidelio, Şinasi Gökçe ile 17 Ekim günü iç pistte bir kenter yaptı. 9 numaralı Castle Rising Ankara'da 17 Ekim günü Onur Bolat'la iç pistte çalıştı. 1000'i 6, son 400'ü 26.2 oldu. 3 numaralı Anadolu Aşığı içte, dışta ise Anadolu Kasırgası vardı. 19 Ekim günü Onur Fidan'la Ankara'da çalışan içteki Anadolu Aşığı'nın 639, 400'ü 25.6 oldu. 4 numaralı Ark Royal Zülfikar Dursun'la iç pistte çalıştı 19 Ekim günü 636.7, 400'ü 24.2 oldu. 6 numaralı Spell Winner ekranlarımıza geliyor. 19 Ekim günü Rasim Özkan idaresinde piste çıkan bu safkanın 636.6, son 400'ü 23.4 oldu. 8 numaralı Princess Grace 19 Ekim günü Ömer Ceviz'le iç pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. İçte 1 numaralı Can Aslanım, dışta ise bu koşuda start alan 6 numaralı Kızgın Kral vardı. Her iki safkanlarında 400'leri 30.5 oldu. Yılmaz Öztaş'la çalıştı Can Aslanım. 2 numaralı Ertekin Bey 20 Ekim günü Bayram Şanlı ile Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda yapmış olduğu 428 olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Işık Gece Yasin Demirkıran'la 19 Ekim günü 640.2, 426 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 4 numaralı İlter Bey Fatih Kılıç'la 19 Ekim günü çalıştı. 643.5, son 400'ü 29 oldu.
5 numaralı Kahyatay Ankara'da Ozan Bulut'la 19 Ekim günü 600'ü 43.8, 400'ü 28.8 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. Dışta 6 numaralı Kızgın Kral, içte bu koşuda start alan 1 numaralı Can Aslan'ın vardı. Her iki safkanlarında 400'leri 30.5 oldu. Kızgın Kral Sedat Çiftçi ile çalıştı 19 Ekim günü. 7 numaralı Müravi içte öndeydi. Özal Bey dışta arkada olan safkandı. Müravi'nin Şahin Akduman'la 14 Ekim günü Bursa'da 642.6, 400'ü 28 oldu. 1 numaralı Alparslan Bey 19 Ekim günü İbrahim Kaya ile iç pistte çalıştı. 800'ü 52.6, son 400'ü 26 oldu. 1 numaralı Leonidas 19 Ekim günü Güven Gökçe idaresinde yapmış olduğu 600'ü 44.5, son 400'ü 29.5 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı Afşar içteydi, dışta ise Can Mete var. 19 Ekim günü Yasin Demirkıran idaresinde iç pistte çalışan içteki 2 numaralı Afşar'ın 639.6, 400'ü 26 oldu. 4 numaralı Gebze Güzeli Bektaş Sav idaresinde 19 Ekim günü piste çıkıp bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. 5 numaralı Özal Bey dışta arkadaki safkandı. İçte önde olansa 5. koşuda start alan 7 numaralı Müravi'ydi. Bursa'da Menduh Çardaklı ile 14 Ekim günü Özal Bey'in 1011.4, 428 oldu. 7 numaralı Keskin Tay Mehmet Yıldırım'la 19 Ekim günü Bursa'da çalıştı. 640.6, son 400'ü 27 oldu. 1 numaralı Anadolu Rüyası 19 Ekim günü Sadık Kurt İdaresi'nde 638, 400'ü 25 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı Kan Kan Baby. Bu safkan da Ömer Ceviz'le 19 Ekim günü piste çıktı. 600 metrelik bir galopla son çalışmasını tamamladı. 635.6, 400'ü 22.6 oldu. 3 numaralı Show Up ekranlarınıza geliyor. 20 Ekim günü Fatih Kılıç'la iç pistte çalışan bu safkanın 400'ü 24.3, son 200'ü 12 oldu.
5 numaralı Tan Yıldız Aydın Gönültaş'la 19 Ekim günü 636.4, son 400'ü 23.2 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 1 numaralı Nibolu 18 Ekim günü Seçkin Aydoğan idaresinde iç pistte çalıştı. 800'ü 56.5, 400'ü 27.8 oldu. Öndeki kır safkan 6 numaralı Arapoviç ekranlarınıza geliyor. 15 Ekim günü Çağlar Taşçı ile bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. Sevgili yarışseverler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.